Arkadaşlar şu anda bölüm ikideyiz. Devam. Ben bir tane adam buldum burada. Devam ediyorum bununla. Arkadaşlar ne kadar uzun bir labirent bu ya. Şöyle parlaklığı arttırdım. Azıcık daha bir şeyler görebiliyorum.
Al. Evet.
Evet.
Resmen kazık yapıyor. Bir olmak altı yüz elli Robux.
Aha ben de buldum. Arkadaşlar çıktık. Başardık. Şükür.
Ve hepsi bir rüyaydı esas.
Değil mi?
Aslında hiç öyle bir yere gitmedim. Otel, otelde yatağınızdasınız. O sadece bir rüyaydı. Abi ya.
Yes, geldik.
Aslında her şey bir rüyaydı.
Aa.
Bu değil mi? Aslında hiç öyle bir şey yaşamadım. Otele gittin, uyudun, rüya gördün ve kalktın.
Sadece bir rüya mıydı harbi ya?
Ama bir baktım ben yok.
Ben Billy'nin yanına gideceğim kanka. Bir şey olmaz herhalde değil mi?
Değil.
Billy'nin yanına gideceğim. Bir şey olmaz değil mi?
Ya spoiler gibi olacak ama yani şey asansöre binmen lazım.
Tamam.
Levye bulacaksın, levye ve makas bulacaksın. Onlar sayesinde şeyi açacaksınız asansörü.
Tamam abi. Ama Billy ile konuşmaya gidiyoruz şu an.
Hı hı. Aa, aa, aa! Ben de şu anda ok atıyorum duvara. Aa. Ya neden atamıyorum?
Şöyle devam. Birinci kat.
Sesi duydun mu kanka?
Bizim tak diye geldi bir tane.
Aynen duvara tok diye yapıştı ya. Ben şunu bir kapatayım. Vereceğim.
No.
Nasıl gidiyor şey, asansöre bindiniz mi?
Hayır. Öyle şu an. Hayır, sadece bir şey var.
Nasıl?
Kay- hayır hayır. Birileri söylüyor şu an. Bunu bir söylüyoruz. Hmm. Billy diyor. Ne?
O zaman Bruh. Oh yeah.
Burada hiçbir şey.
Aa, o,
Because no matter. Çünkü neden olsun?
o zaman neden bizi öldürüyorsun? Çünkü çünkü ruhlarınızı istiyorum. O diyaloğu göreceksin aga. O diyaloğu gör.
Hmm, bu garip de. Kendimi güvende hissetmiyorum diyorum ben.
Kanka. Kanka sen neden hep Allah Allah bebek gibi şeyler söylüyorsun? Korkuyorum buradan falan. Ne oluyor oğlum sen?
Tamam, geldim. Arkadaşlar şöyle. I think it's could be bu iyi bir... Ay, bence hepimiz aynı odada kalsak iyi olur diyor. Kola alabiliyor mu? Ah be.
Şu anda neredesin?
beş yüz bir beş yüz bir nolu oda iyi olmalı diyor şu an. Aha, ışınlanacağız mı? Ha, güzel, ışınlandık. Git uyu. Ben kola alayım kanka. Dolaba tırman, dola, dolaba tutunarak uyuyacağım. Neyse arkadaşlar, ben de normal insan gibi uyuyayım değil mi?
Bak, benim için şöyle bir şey diyebilir miyiz?
Yine mi rüya göreceğiz? Aha, yine rüyadayız galiba. Aslında arkadaşlar muhtemelen bunlar bir rüya değil. Billy bizi bayılttı şu an. Buraya getirdi. Ondan sonra bir daha bayıltıyor. Evimize götürüyor. Rüya sanıyoruz biz değil mi? Arkadaşlar bu arada tam, tamamen bunları uyduruyorum yani. Cidden e, oynamadım daha önce. Oynamadım, izlemedim. Buradan çıkar çıkmaz otelden ayrılıyoruz. Olur. Yalvarırım kanka. Knock knock. Açılıyor mu? Burada bir şeyler eksik diyor. Çocuk.
Ben ben videonun devamında yokum. Bay bay arkadaşlar. Artık cennete gidiyorum. Bay bay.
Hayır. Kapatmayacaksın değil mi? Görüşmek. Ana gitti. Arkadaşlar Kıvanç gitti. Çocuk dümdüz gitmeye çalışıyor. Canlandırır desem. Ha, Roblox. Ah be. Ben de bir tane buldum. Hop, ikimiz de bir mücevher parçası bulduk. Aa, ışınlıyor, güzel. Geldik. Aha. Ne oluyor abi? Yine mi kaçacağız bir şeylerden? Kaçış. Ha kaçış, koş koş koş. Parkur. Benim parkur prosu olduğumu herkes iyi bilir. Bir önceki videomuzda parkur yapmıştım zaten. Hop. Bas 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 bas. Zıpla. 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 Şöyle let's go. Tamam, geldik mi? Ha, gelmişiz. Bak bak bak, yeşil şey geliyor, sıvı. Wow. Kaçtık kanka işte. Buraya gelmesin arkadaşlar. Arkadaşlar gelmesin bu. Aha, ışınlanıyoruz yine. Güzel. Yine bir yerlere biz geldik. Ha yo, aynı yerdeyiz arkadaşlar. Burayı kapamışız. Aynen kapadık. Aha çıktık. Ne oldu? Sahte kapılar var.
Kolay bir seçim olmalı değil mi? Hadi çıkış kapının üstünü açalım. Bismillah. Bir dakika bekle. Kutu. Köpek mi? Ha. Ha. Arkadaşlar bu köpek pek normal değil. Hadi diğer odayı açalım diyor. Aha. Güzel. Kapıyı bulduk. Az önce bir köpekle karşılaştık ama iyiyiz. Tamam. Allah ne oluyor? Ha. Tamam. Dışarıya bakabilir miyim? Bakamıyorum. Geri döndük. Aha burada bir makas var. Alırım. Alırım abi. Kıvanç bize söylemişti asansörün kapısını açacaksınız diye. Kıvanç gitmeden önce bize söylemişti. Makas asansörü alacağız. Açacağız. Oteli terk et. Bile. Abi ya. Nereye gittiğinizi sanıyorsunuz diyor bak. Ayrılmayı mı düşünüyorsunuz? Bizimle gelebilirsin bile. Burası güvenli değil. Hayır. Burası benim evim diyor. Bilmiş. Senin de senin de olmak üzere. Allah benim peşime düştü bu. Ha baga soktuk. Abi biz merdivenlerden kaçalım. Tamam git dışarı. Nerede o? Tamam kız çek kendini. Lan elinde bıçak var. Hayda tövbe tövbe. Kardeşim yapma, şeytan doldurur. Höşt. Bak ya. Şu an levyeyi alabilir miyim? Yok alınmıyor. Aha burada mı? Hah, ışınlanıyor. Arkadaşlar geliyor. Levye al al al. Alınmıyor ki. Abi, hayır bana mı ışınlandı? Yok. Kızda. Arkadaşlar hemen bölüm ikiye geçiyoruz. Bu videonun sonuna da koy.